Tv Haber kanalına hoş geldiniz. Havuz 5 kişinin öldüğü havuz faciasında karar çıktı. Akyazı'da yüzme havuzunda 5 kişinin elektrik akımına kapılarak hayatını kaybettiği olaya ilişkin görülen davada karar çıktı. Havuzun elektrik işlerini yapan sanık 8 yıl 4 ay hapisle cezalandırılırken, diğer 6 sanığın beraatine karar verildi. Akyazı ilçesi Kuzuluk mahallesinde 23 Haziran 2017 tarihinde Kadir Kaya ve babası Mehmet Kaya'nın sahibi olduğu yüzme havuzunda elektrik akımına kapılan Davut Mert Kaliç, Gökay Yıldırım Geç, Nurullah Önlütürk, Kadir Kaya ve Mehmet Kaya hayatlarını kaybetmişti. 5 kişiye mezar olan yüzme havuzu ile ilgili açılan dava tamamlandı. Sakarya 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya müşteki ve taraf avukatları katıldı. Cumhuriyet Savcısı, önceki duruşmada açıkladığı 7 sanığın, taksirle birden çok kişinin ölümüne sebep olma suçundan 2 yıldan 15 yıla kadar hapisle cezalandırılması mütalasını tekrar etti. Duruşmada söz alan müştekiler 6 yıldır dosyada karar verilmesini beklediklerini ifade ederek, suçluların cezalandırılmasını söyledi. Havuzun elektrik işlerini yapan K. 500. Taksirle öldürme suçundan 8 yıl 4 ay hapisle cezalandırılırken, Akyazı Belediye Başkanı ve Kuzuluk Eski Belediye Başkanı Bilal Soykan'ın da yer aldığı 6 sanığın beraatine karar verildi.